İnsanları oldum olası sevmedim. Yalnız yaşamaktan, kendimle baş başa olmaktan memnunum. Dağ yamacında, yeşil ovaların ayaklarımın altında olduğu küçük mağaramda huzur içinde yaşıyorum. Kendime yaşayacak bir yer bulabilmek için uzun süre dolaşmıştım. Sonunda bu gözlerden uzak, yaşamaya elverişli mağarayı bulmuştum. Elimden geldiğince burayı yuvam yaptım. Yakınlardaki ormandan topladığım yabani bitkilerle ve avladığım hayvanlarla karnımı doyuruyorum. Bu şekilde sakin ve huzurlu hayatımı sürdürüyorum. Kendimi bildim bileli kimi kimsem yok, zaten başka birine ihtiyacım da yok. Bu huzurlu ve mutlu hayatımı bozan tek şey, yaşadığım dağ yamacının yakınlarında dolaşan uğursuz varlıklar. Bu mağarayı bulduğumda burada benden önce yaşayan birilerinin olduğunu anlamıştım. Burada daha önce yaşayan kişi de aynı korkudan muzdarip olsa gerek. Mağara ve çevresi tılsımlarla kaplıydı. Bu yüzden uğursuz gölgeler mağaranın yakınlarına asla gelmiyorlardı. Ben de onların bulunduğu topraklara asla ayak basmıyordum. O gün sabah erkenden güneş bile doğmadan ava çıkmıştım. Peşine takıldığım iri yarı tavşan çok inatçıydı. Onu yaraladığım halde inatla koşmaya devam ediyordu. Sınırı geçmişti. Güneş ışıklarının görünmeye başlamasına güvenerek onun peşini bırakmamaya karar verdim. Sık ve ağaçlarla kaplı ormanda kısa bir koşuşturmanın ardından sonunda tavşanı köşeye kıstırmayı başarmıştım. Tam tavşanın üzerine atılıp yakalamak üzereyken bir şeyin bacağımı tuttuğunu fark ettim. Kımıldayamıyordum. Ne olduğunu görmek için ayağıma baktığımda kanım çekildi. Topraktan uzanan karanlık, çamurumsu bir el bacağıma yapışmış, beni aşağıya doğru çekmeye çalışıyordu. Neye uğradığımı şaşırmış, şok olmuş bir şekilde debeleniyor, bacağımı kurtarmaya çalışıyordum. Can havliyle öyle bir boğuşma yaşamıştım ki sonunda bacağımı kurtarıp delicesine koşarak kaçtım. Ne tavşan umurumdaydı ne de başka bir şey. Nefes nefese mağarama kadar koştum, hemen içeri girdim ve kuytu bir köşeye sindim. Biraz önce ne olmuştu, beni tutan şey neydi bilmiyordum. Ama güneş tam doğmadan ormanın o kısmına girerek hata etmiştim. Büyük ihtimalle az kalsın aynanın öteki tarafındakilerin eline düşecektim. Onlar hakkında hiçbir bilgim yoktu. Benden ne istediklerini bilmiyordum. Tek bildiğim onlardan deliler gibi korktuğumdu. Bir şeyler yemeliydim. Dünden beri hiç yemek yememiştim. Avımı kaçırdığım için mağaranın az ötesinde yetişen yabani otlardan topladım ve onları haşlayıp yedim. Tatları berbattı ama en azından karnım doymuştu. Ağzımın tadı yoktu. Sadece hayatta kalmak için yiyordum. Geceleri uyumakta da çok zorlanıyordum. Burada yaşamaya başladığımdan beri başımı yere koyduğum andan itibaren uzaklardan bana seslenen bir ses duyardım.
İlk önceleri uzaklardan gelen ve duyması zor olan bu ses haftalar ve aylar geçtikçe yaklaşmaya başlamış, artık katlanılmaz bir hal almıştı. O gece yine başımı yere koymuş uykuya dalmıştım ki aynı ses uykumu böldü. Normalde korktuğum için ilgilenmemeye çalışırdım ama o kadar yürek yakan bir çağrıydı ki sanki biri umutsuzca bana sesleniyor gibiydi. Uyku sersemi bir şekilde yerimden kalktım, mağaranın çıkışına ilerledim. Tılsımlardan uzaklaşmadan gecenin karanlığında gözlerim sesin sahibini aramaya başladı. Göz gözü görmüyordu. Bir şey seçmek imkansızdı. İçeri girecektim ki ağaçların arasında gecenin karanlığından daha karanlık bir varlığı gördüm. Silüeti bir kadını andıran ama kesin bir cismi olmayan bu gölge ağaçların arasından bana kadar ulaşan tüylerimi diken diken eden bir şekilde fısıldıyordu. Ama ne dediğini anlayamıyordum. Bu manzara beni o kadar korkuttu ki daha fazla orada duramadım. Hemen mağarama girdim, yerime uzandım ve eski püskü battaniyemin içine saklandım. O korkutucu varlıktan beni koruyan tek şey mağaradaki tılsımlardı. Eğer onlar olmasa şimdiye kadar beni çoktan ele geçirmiş olabilirlerdi. Kış yavaştan yüzünü göstermeye başlamıştı. Burada yaşamaya başladığımdan beri ilk kez kışla yüzleşecektim. Mağaranın girişine soğuğu kesecek bir korunak yapmalı ve yakacak çalı çırpı stoklamalıydım. Aylar boyunca yakınlardaki her şeyi tüketmiştim. Uzaklara gitmeye korkuyordum. Hava kararmadan mağaraya dönemezsem bu benim sonum olurdu. O varlıkların eline düşmektense mağaramda kapanıp kalmayı tercih ederdim. İlk önce yakınlardaki dalları kullanarak mağaranın girişini kapatacak bir korunak yaptım. Yine yakındaki tüm çalı çırpıları topladım ve mağarama yığdım. Hava kararmaya başladığı anda hemen her şeyi bıraktım. Soğuğu kesmesi için korunakla mağaranın girişini kapattım. Güzel, büyük bir ateş yaktım ve mağarama kapandım. Dışarıda rahatsız edici bir fırtına vardı. Mağaramın girişini kapadığım korumanın dayanması için dua ediyordum. Aslında soğuktan pek etkilenmiyordum ama yine de dikkat etmeliydim. Üşütüp hasta olursam bana bakacak kimsem yoktu. Kendi başıma kaybolup giderdim. Çok çetin geçen bir geceydi. Gece boyu öyle sert bir fırtına olmuştu ki sabah uyandığımda mağaranın girişini kapladığım koruma yerle bir olmuş. Ateşim sönmüştü. Ama ben bunların hiçbirini duymayacak kadar derin uyumuştum. Zararı daha iyi görmek için mağaranın çıkışına gittiğimde şok oldum. Gece boyu öyle şiddetli fırtına olmuş ve yağmur yağmıştı ki mağaranın girişinde olan tüm tılsımlı yazılar silinip gitmiş, muskalarsa savrulmuştu. Korkudan titremeye başlamıştım. Şimdi ne yapacaktım? Onlardan nasıl korunacaktım? İlk aklıma gelen tılsımları tekrar yazmaktı ama ben okuma yazma bilmezdim. Yazılanları taklit etmeyi denesem bile ezberlememiştim. Şekillerini dahi hatırlamıyordum.
Son bir çabayla etrafa saçılıp giden muskaların sağlam olanlarını toplamaya çalıştım ama onların işe yarayacağının da garantisi yoktu. Hava kararana kadar vaktim vardı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Artık burada kalamazdım. O karanlık varlıkların eline geçemezdim. Aylardır peşimdeydiler. Bu fırsatı asla kaçırmazlardı. Apar topar zaten birkaç parça olan eşyamı topladım. Bir umut paramparça olmuş muskaları da yanıma aldım. Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim olmadan yola çıktım. Ormanı geçip düzlüklerde, ovalarda ilerledim. İlerledikçe kafamda soru işaretleri dolanmaya başladı. Ben mağaraya nasıl gelmiştim? Hangi bölgede olduğunu tam olarak bilmiyordum. Bunu nasıl hiç düşünmemiştim. Peki ya şimdi neredeydim? Nereye gidecektim? Korkuyla yola çıkmıştım ama ne yol ne de iz biliyordum. Elimden gelen tek şey bilmediğim bu topraklarda canım için dolanıp durmaktı. Havanın kararmaya başlamasıyla yüreğim yine korkuyla dolmuştu. Etrafta sığınabileceğim bir mağara yoktu. Kendimi savunmasız hissediyordum. Büyükçe bir ağacın altına yerleştim ve bir ateş yaktım. Elimden tek gelen eski battaniyemin altına girip paramparça olmuş muskalara sarılmaktı. Kötü bir şey olmaması için içten içe dua ediyordum. Güneş doğar doğmaz gözlerimi açtım. Eşyalarımı topladım ve harap olmuş muskalarıma sarılıp yoluma devam ettim. Ne kadar ilerlemem gerektiğini bilmiyordum. Tek istediğim onlardan bir şekilde kaçmaktı. Günlerim bu şekilde takatim kalmayana dek yürüyerek geçiyordu. Her gece o varlığın uzaklardan gelip bana ulaşan fısıltılarını duyabiliyordum. Peşimdeydi ve artık beni ondan koruyacak hiçbir şey yoktu. Yine saatlerce yürümüş, bitkin düşmüşken indiğim bir tepenin ardında karşıma çıkan bir köyle içim umutla doldu. Sonunda bir yerleşim yerine gelmiştim. Mutlaka burada bana yardımcı olabilecek birileri olmalıydı. Hemen koşar adım tepeden indim ve köyün yolunu tuttum. Tarlaların içinde çalışan insanlar vardı. Köye girmeden onlara sorunumu anlatmaya ve bana yardım edebilecek birilerinin olup olmadığını sormaya karar verdim. Ekinlere zarar vermeden yanlarına doğru ilerlerken beni fark etmiş olacaklar ki bir an durup bana baktılar. Anlayamadığım bir şekilde insanlar şaşkınlıkla bana bakıyorlardı. Tam ağzımı açıp bir şey söyleyecek oldum ki bana yakın bir kadın aniden tiz bir çığlık kopardı. Kimileri panikle benden kaçmaya başlamışken kimileri yerden taş alıp bana fırlatmaya başladı. Neler olduğunu bir türlü anlayamıyordum. Bu insanlar neden böyle davranıyordu? Ben sadece yardım isteyecektim. Onlara zarar vermek gibi bir niyetim yoktu ki. Zaten bir kişiydim, onlarsa kalabalıktı. Ne yapabilirdim ki? Taşlardan kaçıp geldiğim yöne doğru tepeden gerisin geriye koştum. Onlardan yeterince uzaklaştığımda nefes nefese olduğum yere çöktüm.
Aklıma gelen tek şey yabancıları sevmeyen insanlar olabileceğiydi. Kendime gelip yine yürümeye başladığımda günlerdir gözüm gibi sakladığım muskaları düşürdüğümü fark ettim. Büyük ihtimalle köylülerden kaçarken düşürmüştüm. Geri dönmeye cesaretim yoktu. Oraya tekrar gidersem bu sefer başıma neler gelebileceğini tahmin bile edemiyordum. Bir yanda karanlık varlıklar, bir yanda anlayamadığım şekilde davranan köylüler, hangisi daha ürkütücüydü bilmiyordum. Muskalarımı da kaybetmiştim. Artık durmak gibi bir lüksüm yoktu. Canım pahasına ilerlemeye devam etmeliydim. O karanlık varlıkların bana yetişmesini göze alamazdım. Bir gece artık yürümekten bitkin düşmüştüm. Bir ağacın altına oturdum ve o engel olamadığım uykuya teslim oldum. Gözlerimi açtığımda henüz güneş doğmamıştı. Yine o çağrının beni uyandırdığını düşünüp kulak kabarttım ama hiçbir ses yoktu. Etrafa bakınırken bir anda donup kaldım. O karanlık gölge hemen dibimde hareketsizce duruyor ve dikkatle beni inceliyordu. Benim uyanıp onu gördüğümü anlayınca bir an üzerime doğru gelecek oldu. Ben korkuyla irkilip geri çekilince hemen duraksadı. Amacı neydi, ne istiyordu anlayamıyordum. Bana zarar vermek isteseydi neden öylece durup beni izliyordu? Aradan bir süre geçti. Ne o kımıldıyordu ne de ben. O karanlık varlık anlayamadığım bir dilde bir şeyler söylemeye başladı. Ne dediğini bir türlü anlayamıyordum ama sanki bana bir şey anlatmaya çalışıyor gibiydi. O konuştukça korkum azalmaya, merakım artmaya başladı. Eskisi kadar korkmadığımı anlamış olacak ki yine bana ufak ufak yaklaşmaya başladı. Bu sefer tepki veremedim, donup kalmıştım. Merakla ne yapacağını bekliyordum. Karanlık varlık bana iyice sokulmuş, elini uzatmıştı ki bir anda ne olduğunu anlayamadığım sert bir rüzgar her yeri birbirine kattı. O varlığı sürüklercesine yanımdan alıp götürdü. Gözden kaybolan varlığın ardından şaşkın bir şekilde bakıp kalmıştım. En ürkütücü olan neydi? Karanlık varlığın neredeyse bana dokunacak olması ve benim buna izin vermem mi? Yoksa o esrarengiz rüzgarın onu sürükleyip götürmesi mi? Üzerime yeniden çöken yorgunlukla düşünceler eşliğinde tekrar uykuya daldım ve güneş doğana kadar uyumaya devam ettim. Son zamanlarda peyda olan, bir türlü engel olamadığım bu uyku geceleri yolculuk etmemi dahi engelliyor, kaçmama mani oluyordu. Güneş doğduğunda gözlerimi açtım. En son ağacın altında uyuduğumu biliyordum ama uyandığımda kendimi bu sefer ağacın daracık kovuğuna sinmiş bir şekilde buldum. İri yapılı biri değildim ama nasıl olmuştu da uyku sersemi halde o kovuğa girmiştim ya da neden kafam karışmış bir şekilde zorlanarak kovuktan çıktım. Günlerdir yemek yememiştim ama yine de acıkmamıştım. Zaten ne yemek arayacak isteğim vardı ne de moralim. Belki de kendimi bırakıp kaderime razı olmalıydım diye düşündüm. Ne bir ailem vardı ne de yokluğuma üzülecek bir yakınım. Ben neden yaşıyordum ki zaten?
İlk defa neden yalnız olduğumu ve kimsem olmadığını düşünmeye başladım. Daha önce hiç ailemin kim olduğunu, nerede büyüdüğümü, nereden gelip o mağarayı bulduğumu sorgulamamıştım. Bunların hiçbirini bilmiyordum ve bugüne kadar hiç düşünmemiştim. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Korkmaya başlamıştım ama bu sefer korkumun sebebi karanlık varlıklar değildi. Asıl korkum ne kadar yalnız olduğumu fark etmemdi. Tüm gün düşüncelerle boğuşarak ağır ağır yol aldım. Hatırlamaya çalışıyordum ama hiçbir şey bilmiyordum. Sanki kafam bomboştu. O mağarada yaşamaya başladığımdan öncesi yoktu. Sanki ben o mağarada var olmuştum. Ondan önce hiç yaşamamıştım. O kadar dalmıştım ki yolumu kesen nehri fark etmedim. Ayaklarımın ıslanmasıyla kendime geldiğimde suyun yansımasında gördüğüm manzara karşısında korkuyla bir adım geri sıçradım ve olduğum yere düştüm. Kendimi toplayıp neler olduğunu anlamak için sağa sola baktım ama etrafta kimseler yoktu. Tedirginlik içinde temkinli bir şekilde suya yaklaştım. Yansımasına tekrar baktım ve o gerçeği gördüm. Yansımada görüp korktuğum karanlık varlık bir başkası değildi. Sudaki görüntü bana aitti. Dehşet içindeydim, kabul etmek istemiyordum, çaresizce suya vuruyordum ama ne kadar inkar edersem edeyim bu gerçek değişmiyordu. Ben o yansımadaki karanlık varlıktım. Saatler sonra elimden bir şey gelmediğini anlayıp biraz sakinleşince bugüne kadar kendi yansımamı hiç görmediğimi fark ettim. Gerçekte neye benzediğimi aslında hiç bilmiyordum. Hiç bakma ihtiyacı hissetmemiştim. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Sorularımın arasında cebelleşirken yine o uzaklardan gelen çağrı kulağıma çalındı. O an sorularıma cevap alabileceğim tek yol olduğunu anladım. Her şeyi göze aldım, cesaretle bağırmaya başladım. Neredesin? Çık ortaya, kendini göster, buradayım, seni bekliyorum. Onun beni bulması için tek bir feryadım bile yetti. Karanlık varlık geceden bile daha karanlık bir şekilde karşımda belirdi. Önce ona, sonra tekrar sudaki yansımamama baktım. Aynı ona benziyordum. Tek farkla o daha silik ve küçük bir silüetti. Bense daha iri görünüyordum. O karşımda belirir belirmez ona fırsat dahi vermeden cesaretimi topladım ve hesap sorar gibi seslendim. Söyle, konuş, ne istiyorsun benden, nesin sen? Karanlık varlık yine o bir türlü anlayamadığım fısıltısıyla konuşmaya başladı ama benim için hiçbir anlamı yoktu çünkü söylediklerini anlayamıyordum. Artık korkuyu geride bırakmıştım. Sadece orada durmuş ona boş boş bakıyor, anlam vermeye çalışıyordum. Benim tepkisizliğimden onu anlamadığımı fark etmiş olacak ki varlık bir adım öne attı, sonra bir adım daha, ta ki aramızda yalnızca bir nefes boyu mesafe kalana dek. Gece karanlığında savrulan ipek bir şal misali elini havaya kaldıran karanlık varlık bu sefer bana dokunmayı başardı. Onun bana ulaşmasıyla sanki içimde bir volkan patlamıştı. Tepeden tırnağa hissettiğim bu patlamayla birlikte düşünceler beynime hücum etmeye başladı.
Derin bir nefes çektim ve gür sesimle seslendim. Bekrü, oradasın biliyorum. Bu sefer engel olamadın. Bana yaptığın büyü kırıldı. Artık her şeyi biliyorum. Seslendiğim boşluktan cevap gelmemişti ama önümde duran karanlık tülün içindeki kadını artık görebiliyordum. Opra tüm güzelliğiyle karşımda dikiliyordu. Aylar boyunca tılsımlar yüzünden benliğim silinmiş, bana ulaşamayan Opra buna rağmen pes etmemişti. Bekrü şimdiye kadar kaçmıştır, dedi Opra. Sen kendine gelince seninle mücadele edecek cesareti olmaz. Kafamda hala tam olarak oturmayan şeyler vardı. Opra, bana ne oldu diye sordum. Gözlerinden yaşlar süzülen Opra anlatmaya başladı. Zangal, seninle nişanlandığımız gece bir anda ortadan kayboldun. Kabilemiz seni çok aradı ama bulamadı. Göçme vaktimiz gelmişti. Seni bulmadan gitmeyeceğimi söyledim ama seni kaybolmuş kabul ettiler. Bekrü bana talip oldu ve büyük hediyeler sundu. Babam da bunu kabul etti ama ben senden asla vazgeçmedim. Seni bulacağımı, başına bir şey geldiğini ama beni bırakmayacağını biliyordum. Bekrü'nün davranışları beni şüphelendirdi. Kabiledeki herkes senin geri dönme ihtimaline karşı bana talip olmaktan çekinirdi ama Bekrü sanki dönmeyeceğinden emindi. Akıllı davranmaya çalıştım, karşı çıkmadım. Kabilemiz göçerken Bekrü ilgilenmesi gereken işler olduğunu söyledi ve arkamızdan geleceğini belirtti. Ama benim kalıp onu gizlice takip edeceğimi hesaplayamadı. İşte o gün mağaranın uzağında seni gördüm. Bekrü kara büyüler ile aklını karıştırmış, beni bile unutturmuştu. Tılsımlar yüzünden sana yaklaşamıyordum. Beni hatırlamanı umut ederek geceler boyu seslendim. Hatta seni görmeyi de başardım. Ama sen benden korkup kaçtın. Oprah'nın sözlerini dinledikçe bulanık hatıralarım netleşmeye başladı. Nişanlıma göz koyan çocukluk arkadaşım bana oyun oynayıp beni sürgün etmiş, sevdiğim kadını elimden almaya çalışmıştı. Bunu asla affedemezdim. Artık net bir şekilde hatırlıyordum. Oprah'ya sıkıca sarıldım. Benden vazgeçmemiş, peşimden gelmiş, kabilemizi bile terk edip kendisini Bekrü'den korumuştu. Kararlı bir şekilde gözlerinin içine baktım. Bekrü şu anda nerede diye sordum. Opra gözlerini kaçırıyordu. Onunla mücadele etmemi istemediği, beni kaybetmekten korktuğu belliydi. Bekrü normalde beni alt edebilecek biri değildi. Sinsiliği olmasa bunlar asla başıma gelmezdi. Oprah'yı sakinleştirip Bekrü'nün peşine düşmeden önce dağın en tehlikeli yerlerinden ihtiyaç duyduğum malzemeleri topladım. Hazır olduğumda Oprah'yı Bekrü'yü çağırması için ikna ettim.
Opra ipek gibi sesiyle, ovaları ve dağları delip geçen çağrısıyla Bekrü'ye seslendi. Göz açıp kapayıncaya kadar Bekrü karşımızdaydı. Beni görmeyi beklemediği her halinden belliydi. Soğukkanlılığını korumaya çalışarak Oprah'ya sert bir ses tonuyla yanına gelmesini söyledi. Ama Oprah hemen benim arkamda saklandı. Oprah, Bekru'yu istemediğini bir kez daha net bir şekilde göstermiş oldu. Bekru'nun yüzü öfkesinden kararmıştı. O ağzını açmadan ben konuştum. Bekrü, buradan ya sen çıkacaksın ya ben. Artık bu işin geri dönüşü yok. Hainliğinin telafisi olmayacak. Cümlemi tamamlar tamamlamaz Bekrü öfkesini bastıramadı. Fırtına gibi üzerime atıldı. Benim amacım da buydu. İlk hamleyi yapmasını bekliyordum. Artık avucuma düşmüştü. Kaçışı yoktu. Bana ulaştığı anda sahte silüetimin içinden geçip gitti. Doğrudan tuzağıma düşmüştü. Ben ve Oprah onu bir ağaçtan izliyorduk. Oysa bizim karşımızda duran sahte görüntülere kanmıştı. Adım attığı anda tuzak aktif oldu. Alevden bir çember etrafını sardı, kaçışını engelledi. Oprah'ya beni burada bekle dedim ve Bekru'yu izlediğim ağaçtan inip alev çemberinin yanına ilerledim. Bekrü acı dolu çığlıklar atıyor, bana beddualar ediyordu ama bunu kendi istemişti. Ailemden yadigar olan en güçlü sözleri fısıldamaya başladım. Bekrü sıradan bir soydandı ve benim bildiğim eski büyülerden haberi yoktu. Kulakları delen fısıltılarımın eşliğinde alevlerin içinde beliren Bekrü şaşkın gözlerle etrafını inceliyordu. Artık onu hapsetmiştim. Bundan sonra sıradan bir insan gibi yaşamaya mahkumdu. O benim zihnimi bulandırıp beni yanıltmıştı. Şimdi ben de onu tamamen değiştirmiştim. Geçmişini, kabilesini, kim olduğunu hatırlamıyordu. Onu korkutmamak için insan kılığına büründüm ve yanına yaklaştım. Beni gören Bekrü kafası karışmış bir şekilde korku dolu gözlerle bana baktı. "Burası neresi? Ben kimim?" diye sordu. "Sen sürgün edilmiş bir insansın" dedim. "Irkın seni istemedi. Bu yüzden burada tek başına yaşamaya mahkumsun. Senin kimsen yok, yalnızsın." Sözlerimin ardından yaşadığı üzüntü yüzüne yansıdı. Bekru'yu orada kendi yalnızlığıyla baş başa bıraktım. Oprah'yı alıp kabilemize dönmek üzere yola çıktım. Artık kimseye gözü kapalı güvenmeyecektim. Tedbiri elden bırakmadan tekrar kavuştuğum nişanlımla evlenip hayatıma devam edecektim.